Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Katarin kapsül nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Katarin kapsül başı koyu mavi, gövdesi açık mavi kapsül olup beyaz toz içermektedir. Katarin otuz kapsüllük ambalajlarda piyasaya sunulmaktadır. Tablet içeriğinde sığır kaynaklı jelatin bulunmaktadır. Katarin bir ağrı kesici ve ateş düşürücü, bir antihistaminik ve balgamı eritici etkisiyle salgıları sulandıran ve böylece öksürüğü tedavi eden bir antitüssif olmak üzere üç etkin madde içeren kombine bir ilaçtır. Katarin, grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi üst solunum yollarında akut enfeksiyonlarında ve alerjik hastalıklarda görülen ağrı, ateş, hapşırma, öksürük, burun akıntısı, burun tıkanıklığı gibi şikayetlerin giderilmesinde kullanılır. Katarin kapsülü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Katarin'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer kapsül içeriğindeki parasetamol, oksolamin veya klorfeniramin adlı etkin maddelere veya yardımcı maddelere karşı alerjik iseniz, altı yaşın altındaki çocuklarda şiddetli karaciğer yetmezliğiniz varsa, şiddetli böbrek yetmezliğiniz varsa, monoamin oksidaz inhibitörleri adı verilen ilaçlardan kullanıyorsanız veya bu ilaçlarla gördüğünüz tedavinin kesilmesini takiben henüz iki hafta geçmediyse, idrara çıkma sonrası mesanede bir miktar idrarın kaldığı prostat adenomu denilen rahatsızlığınız varsa, mesane ya da bağırsaklarınızda tıkanıklık varsa, midenizde daralmaya neden olan peptik ülseriniz varsa, astım dahil olmak üzere herhangi bir akciğer hastalığınız varsa, göz tansiyonunuz varsa, sara hastasıysanız, Katarin'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer parasetamolü ilk kez kullanıyorsanız veya daha önce kullanım hikayeniz varsa, kansızlığı olanlarda, akciğer hastalarında, karaciğer veya böbrek fonksiyon bozukluğu olan hastalarda doktor kontrolü altında dikkatli kullanılır. Kemik iliğinizde işlev bozukluğu varsa, astım, uzun süre devam eden nezle, uzun süre devam eden kurdeşen ve antiinflamatuar ilaçlara karşı aşırı duyarlılığınız varsa, parasetamol, oksolamin sitrat veya klorfeniramin maleat içeren başka bir ilaç kullanıyorsanız, alkol alan kişilerde karaciğer zehirlenmesi riski nedeniyle günlük alınan parasetamol dozunun iki bin miligram aşmaması gerekir. Birden yüksek doz verildiğinde ciddi karaciğer toksisitesine neden olur. Erişkinlerde uzun süreli günlük dozlarda karaciğer hasarına neden olabilir. Alkolik karaciğer hastalarında dikkatli kullanılmalıdır. Karaciğer enzimlerinizde yükselme varsa, kalp ritim bozukluğunuz varsa, ciddi yüksek tansiyon ve kalp damar hastalığınız varsa, fazla çalışan tiroidiniz veya tiroid fonksiyon bozukluğunuz varsa, üç ila beş gün içinde yeni belirtilerin oluşması ya da ağrının veya ateşin azalmaması halinde ilacınızı kullanmaya son vererek doktorunuza danışınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Katarin'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, besinler katarin'in emilimini hızını azaltabilir. Alkolle ve alkol içeren yiyecek ve içeceklerle birlikte kullanıldığında karaciğer üzerine zararlı etki gösterme riski artabilir.
Katarin kapsülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Katarin'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi baş ağrısı, baş dönmesi, uyuklama hali, uyuşma, karıncalanma veya yanma hissi gibi duyusal bozukluklar, üst solunum yolu enfeksiyon belirtileri, bulantı, kusma, dispepsi, mide veya bağırsakta aşırı gaz bulunuşu, karın ağrısı, kabızlık. Yaygın olmayan yan etkisi mide bağırsak kanaması, böbreklerde yetmezliğe yol açabilen böbrek hasarı, seyrek yan etkisi anemi, hemolitik anemi, trombosit sayısında azalma, trombositlerin sayısında azalma ile görülen hastalık, akyuvar sayısında azalma, nötrofil sayısında azalma, alerjik reaksiyonlar, anaflaksi, depresyon, kabuslar, konsantre olamama, bulanık görme, kulakta uğultu, kalp çarpıntısı, kalp atım düzensizliği, düşük tansiyon, bronşların daralması, balgamda koyulaşma, ishal, mide yanması, bağırsakta hareketlerinde artma, karaciğer bozuklukları, sarılık dahil hepatit, deri döküntüsü, kaşıntı, ürtiker, alerjik ödem, anjiyoödem, göğüs sıkışması. Çok seyrek yan etkisi ürtiker, Lyell sendromu, bilinmeyen yan etkisi bronkospazm, pozitif alerji testi, uykusuzluk, titreme, uyku hali, ağız kuruluğu, deri reaksiyonları, idrar yapamama. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Katarin kapsül nasıl kullanılır? Katarin'i her zaman tam olarak doktorunuzun söylediği şekilde alınız. Emin olmadığınız zaman doktorunuza ve eczacınıza danışınız. on iki yaşın üzerindeki çocuklar ve yetişkinlerde günde üç kere bir ya da iki kapsül alınız. Bir gün içinde en fazla altı kapsül alabilirsiniz. Bu dozu aşmayınız. altı ile on iki yaş arası çocuklarda bir kapsül sekiz saat arayla günde üç kere alınabilir. Mümkünse kapsül yerine Katarin pediatrik şurup tercih edilebilir. Alkol alan kişilerde karaciğer zehirlenmesi riski nedeniyle günlük alınan parasetamol dozunun iki bin miligram aşmaması gerekir. Uygulama yolu ve metodu ise Katarin bol ile ağızdan alınır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı altı yaş altında kullanılmamalıdır. altı ile on iki yaş grubunda ancak hekim uygun gördüğü takdirde kullanılabilir. Yaşlılarda kullanımı sağlıklı, hareketli yaşlılarda normal yetişkin dozu uygundur. Fakat herhangi bir hastalığın eşlik ettiği durumlarda doz ve dozlam sıklığı uygun bir şekilde doktorunuz tarafından azaltılmalıdır. Katarin'in saklanması. Katarin'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında nemden koruyarak saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.